Selamlar canım arkadaşlarım. Umarım harikasınızdır. Bu videomda size yirmi yedi Temmuz iki Ağustos tarihleri arasında yükselen yaylar ve yaylar için haftalık burç yorumlarınızı anlatacağım. Şimdi pazartesi günü Jüpiter-Neptün sekstiliyle güne başlıyorsunuz. Fakat Venüs'ün de e, Neptün'e bir karesi söz konusu olacak. Bu da demek oluyor ki ailenizden maddi olarak destek alabileceğiniz, belki aileden size para gelebileceği, belki ev almak istiyorsunuz, ev satmak istiyorsunuz, toprak almak istiyorsunuz, satmak istiyorsunuz. Bu alanlarda oldukça desteklendiğiniz bir süreçten geçiyorken aileniz ve eşiniz, aileniz ve ortağınızla ilgili alanlarda birazcık sıkıntılar, hayal kırıklıkları yaşayabilirsiniz. Buna ekstra dikkat etmeniz gereken bir süreç. Mars, e, Merkür karesi gerçekleşecek. Daha doğrusu Merkür-Mars karesi gerçekleşecek Salı günü. beşinci ve sekizinci evinizde deneyimleyeceksiniz. Aşkla, çocukla ilgili alanlarda biraz krizler ve problemlere işaret eder bu. Bu krizler ve problemlerin temel sebebi agresif bir iletişim tarzı ya da çok alınganlık gösterip durup durup patlamakla ilgili olabilir. Çok riskli hareketler etmeyin. Karşı tarafı anlamanız gereken bir haftadan geçiyorsunuz. Hani bu illa aşkla ilgili konularda krizler yaşayacaksınız demek değil. Enerjisel olarak açık olduğunuz bir süreçten geçiyorsunuz demek. Hani bunun farkında olun. Ee, çok fazla olayları kişisel algılamayın. Tuğba demişti dersiniz. Hani böyle bir şey sizi sinirlendirirse Tuğba demişti bu hafta sakin olmam gerekiyor değil. Bunu böyle krizsiz bir şekilde atlatın. Perşembe günü Merkür-Jüpiter karşıtlığı var. Burası bu konuların, yani aslında bu Merkür-Mars Salı günü gerçekleşecek olan konuların birazcık daha abartılabileceği bir sürece işaret ediyor. Burada yapmanız gereken şey aslında sizin biraz daha sosyalleşmek. Çok böyle eve kapana, kapanayım, işte ay oturayım dertlerimle dertleneyim döneminden geçmiyorsunuz. Zaten bir yükselen yayı evde oturtmak zordur. Hani bu haftayı biraz daha sosyalleşerek geçirmek sizin için daha iyi olabilir gibi gözüküyor. Maddi konularda biraz har vurup harman savurabilirsiniz, abartabilirsiniz. Ayağınızı yorganınıza göre uzatmanız gerekiyor. Perşembe günü Merkür-Neptün üçgeni gerçekleşecek. Burası aslında birazcık daha evet maddi konularda zorlanacaksınız ama bir hayaliniz varsa, gerçekten iyi, size iyi geleceğini düşündüğünüz bir idealiniz varsa da oldukça desteklendiğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Ee, bu süreçte aileniz size bu hayallerinizi gerçekleştirme konusunda oldukça fazla destek olabilir. Aileden destek almayı unutmayın. Cumartesi günü Güneş-Kiron üçgeni var. Burası ilişkiler bakımından çok daha iyi olduğunuz bir süreç. Daha şifalanacağınız bir süreç. Hem çocukla ilgili hem hobilerinizle ilgili bir yaratım enerjinizin olduğu her alanla ilgili oldukça desteklendiğiniz bir süreçtesiniz. O yüzden böyle aşk, çocuk iş ilişkilerini biraz daha cumartesiye bırakmak daha iyi olabilir gibi gözüküyor.
Fakat cumartesi günü de bir Merkür-Plüto karşıtlığı var. Bitmedi. <laughs> Parayla ilgili olarak birazcık manipüle edilme riskiniz var. Buna dikkat edin. Hani belki sizi birazcık maddi konularda zorlayabilirler. Bunu yaparsın, bunu edersin, bana borç ver, işte bu krediyi çekersin gibi kendinizin ne istediğine çok dikkat edin. Ayağınızı yorganına göre uzatın. Bunu ikidir söylüyorum bu hafta çünkü bu alandan çok zorlanacaksınız. E, ne istediğinize siz karar verin, manipüle olmayın. E, Pazar günü de bir Uranüs Güneş karesi gerçekleşiyor. Özellikle sorumluluklarla ilgili alanlarda bir patlama enerjisine sahipsiniz. Ben oraya gitmek istemiyorum, ben bunu yapmak istemiyorum, ben şöyle gezmek istiyorum, ben bunu yapmak istiyorum gibi. Bunlara biraz dikkat edin. Yanınızda çalışan insanlar, size destek olan insanlarla da birazcık gerginlikler söz konusu olabilir. Bu hafta kalp kırmamaya özen göstermenizi tavsiye ederim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.